Ne güzel bir gün ya. Ay. Aa, bugün okul vardı, bugün okul vardı. Bir dakika, derse girmişler mi? İyi, girmişler, o da diyorlar, geliyorlar. Koş, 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 yine okula geç kaldım. Hayır olamaz ya. Arkadaşlar ben neden hep okula geç kalıyorum ya? Çok geç yattığım için sanırım hiç erken kalkamıyorum. Koş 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 koş. Ya yine öğretmen bana kızacak ya. Neyse girelim şuradan. Hop, hop, hop.
Arda, oğlum neden geç kaldın?
Öğretmenim ya. Dün akşam çok geç yatmışım ya. Türkiye Gürcistan maçını izliyordum da o yüzden.
Bak dün de geç kaldın. Bir daha olmasın vallahi tutanak tutarım ha.
Tamam öğretmenim, özür dilerim.
Ha bu arada şu sınıfa gelen kız hani söylemişti ya, sizi şikayet etmişti. İşte o mesele haksız taraf bulunduğu için kimse tutanak yememiştir. Ve bu arada okula yeni müdür geldiği için kurallar da değişmiştir. Haberiniz olsun. Ne?
Nasıl kurallar değişmiştir ya?
Ya eski müdür daha iyiydi ama ya.
Evet, eski müdür daha iyiydi.
Öyle bir şey yok. Yeni müdürünüzle tanışmaya gidin. Hadi.
Hayır hayır, ben gitmek istemiyorum öğretmenim. Hayır, biz burada kalalım bence.
Tamam, burada kalın. Ama teneffüste tanışırsınız.
Teneffüste tanışır mıyız? Yo, ben hiç tanışmak istemiyorum öğretmenim.
Ama tanışmak zorundasınız. O sizin yeni müdürünüz. Ve onu tanımazsanız okulda hiçbir şey yapamazsınız.
Tamam o zaman teneffüste tanışırız.
Arda dur. Bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Ben burada ders çalışacağım da siz dışarıya çıkın. Müdürle tanışın. Ben sonra tanışırım.
Tamam, hadi Arda gel.
Tamam. Yine kaçtı çocuk ya. Of. Müdürle tanışmak istemiyorum ki ben.
Ben de. Hadi gel yeni müdürle tanışmaya gidelim. Müdürün odası burası.
Evet, burasıymış.
Adı neymiş? Mehmet Ali Bakırcıoğlu. Hadi bir kapıyı tıklatalım.
Ne kadar garip isim.
Tık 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 tık.
Tık tık tık.
Evet.
Geldik. Merhaba müdürüm. Biz sizinle tanışmaya geldik. Duydum ki okula yeni gelmişsiniz.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Ay müdürüm. Şimdi bize kendinizden bahsedebilir misiniz?
Evet, benim adım Mehmet Ali Bakırcı.
Evet, evet hocam, hatta duymuştuk biz. Ay görmüştük şeydeyken. Müdürün odasına girerken.
Oğlum masanın üstüne niye çıkıyorsun?
Hocam bir dakika.
İn oradan.
Sizi inceliyordum hocam. Hocam siz niye kestiniz hocam?
Ne inceliyorsun?
Ay tamam. Hocam siz niye saçınızı kestiniz?
Sana ne, ben kökünden kestirdim.
Hocam biz zaten sizin adınızı sizin odanıza girerken gördük.
Hocam değil lan, o müdürdü müdür. Yanlışlıkla hocam dedim lan.
Ne sanıyorsun lan sen kendini?
Yani efendim müdürüm yanlışlıkla dedik.
Ben taşı değilim.
Alışkanlık olmuş da.
Tamam.
Şimdi ben Mehmet Ali Bakırcıoğlu. 1965 doğumluyum. Burcum Boğa.
Maşallah ne kadar yaşlısınız be.
Kaç yaşındasınız hocam?
Evet. Ben mi? Ben 50... Ben 58 miydi? Hatırlamıyorum ya.
Ya doğruyu hatırlamazsınız zaten, sizin kafanız kay.
Hocam 60. Hocam 65'liyseniz 60 yaşındasınızdır.
Hı hı. Tamam. Tamam.
Bir dakika müdürüm. Size soracağım çok önemli şeyler var. Şimdi ilk olarak siz okula ne gibi kurallar getirdiniz?
Evet. Teneffüsleri ilk olarak 5 dakikaya indirdim.
Ne?
Teneffüsleri 5 dakika mı indirdiniz? Siz bunu nasıl yaparsınız?
Hı hı.
Tamam.
Dersler artık 55 dakika. Eskiden bir saat ediyor.
Ne? Hocam teneffüsleri 5 dakika 5 dakika indirmişsiniz, dersleri de 10 dakika arttırmışsınız.
Bir dakika. Müdürüm. Sizin hakkınızda bazı söylentiler var. Siz artık akşama kadar öğrencileri çıkarmıyormuşsunuz. Bu doğru mu?
Evet, artık 9 ders var.
Ne?
Ne?
Olamaz.
Saat 8'e kadar buradasınız.
Hocam biz ödevimizi nasıl yapacağız?
Saat 8'e kadar buradayız ha. Ödevi nasıl yapacağız gerçekten diyorsun deli gibi.
Akşam çalışırsınız, bana ne?
Ya siz şaka yapıyorsunuzdur ya müdürüm.
Ya hocam ya.
Gelin başka okulda okuyun ya. Allah Allah, benim okulumda kurallar böyle.
Ama
Hayır. Hayır, benim babam izin vermiyor buna.
müdürüm ödevleri yapmazsak öğretmenden bir sürü tutanak yeriz ve 3 defa tutanak yediğimizde ise okuldan atılırız.
Ve biliyorsunuz bu şehre yakın başka bir okul da yok.
O zaman başka şehire taşın, Allah Allah.
Hayır, böyle bir şey olamaz. Başka şehre asla gidemeyiz. Evet, tamam.
Hocam tamam da benim annem ve babam başka şehirde, ay başka şehirde demişim, başka evde yaşıyor. Bana bir ev kiraladılar. O zaman ben nereye gideyim?
Evladım sana nasıl ev kiralamış oldular? Sen daha küçük çocuksun. Ortaokullusun sen.
Hayır hocam, sadece bana kahvaltı falan gönderiyorlar. Öyle.
Evet, kurallar böyle.
Ya ama bunlar ne kadar saçma kurallar müdürüm, böyle bir şey yapamazsınız. Hayır, izin vermiyoruz.
Ne demek izin vermiyorum sana? Burayı ben yönetiyorum.
Ama siz daha yeni geldiniz. Biz senden eskiyiz.
Sen kime olduğunu sanıyorsun?
Hayır. Neyse tamam müdürüm.
Tamam kurtulduk.
Müdürüm, sayın müdürüm, tam çok beğendik kuralları. Hadi bay bay.
Tamam.
Of ya, nasıl alışacağız biz bu müdüre?
Arkadaşlar saat 7 oldu ve 7 ve saatlerdir buradayız artık. Uykumuz geldi yani.
Of ya, ben evime gitmek istiyorum ya, uyumak istiyorum.
Ben de evime gitmek istiyorum ama olmuyor maalesef.
Artık yeter.
Bak, evim orada.
Of. Çocuklar daha bir ders daha var. Haydi bakalım nereye gidiyorsunuz siz? Hocam biz bir yere gitmiyoruz ki. O zaman ne orada fısır fısır konuşuyordunuz? Hocam sadece çok yorulduğumuzu söyledik.
Hocam Asil uyudu.
Asil!
Ha! Ha, ne oluyor?
Ha, özür dilerim öğretmenim.
Sen neden uyuyorsun?
Hocam dalmışım, uykum geldi.
Arkadaşlar baksanıza gece oldu, saat gece, hala burada duruyoruz. Öğretmenim bence siz bir şey yapabilirsiniz. Bence siz bize ders yapmayın. Bahçede hep duralım bir saat.
Ya ne diyorsun oğlum? Derslerden geri kalacağız ve müdürün kesin izni var.
Derslerden geri mi kalacağız? Saatlerdir ders yapıyoruz. Hatta konuyu bile bitirdik. Sınav bile yaptık. Ne derslerden geri kalması?
Ama müdürün kesin emri var. Beden dersinin olmadığı günler hiçbir öğrenci dışarı çıkamaz.
Ama öğretmenim zaten ben ders programına baktım. Ders programında beden dersi diye bir şey yok.
O zaman çıkmayacaksınız. Teneffüs diye bir şey var.
Olamaz böyle şey olamaz. Hayır olamaz öyle bir şey.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Bari tahtadan bir film açalım da izleyelim yeter ya.
Ne diyorsun sen? Derslerden geri kalacağız diyorum sana.
Geri mi kalacağız? Neredeyse ben burada üstüne üstlük derste çalıştım.
Tamam çalış ama müdürün artık yeni kuralları böyle. Sizin de bunlara alışmanız lazım.
Hayır ben.
Artık 4 sene bununla büyüyeceksiniz. Anladınız mı?
4 sene bununla mı büyüyeceğiz?
Evet.
Tamam ben kararımı aldım. Tamam.
Ama müdürler 8 yılda bir değişiyor. O yüzden.
8 senede bir mi? Hüseyin Yurdakul en azından. Ha doğru ya.
Olamaz. Neyse artık derse geçelim ya.
Tamam derse geçelim.
Aa, dersi kaynattık.
Evladım.
Neyse.
Sen niye bununla dalga geçiyorsun?
Ne oldu? Dalga geçmedim hocam. Dalga geçmedim.
Neyse 5 dakikalık teneffüste de ne yapalım ki, gel aşağı.
5 dakikada ne yapabiliriz ya? En fazla maksimum ne yapabiliriz 5 dakikada?
Hava kararmış, hava kararmış.
Ya burada evime gitmek istiyorum.
Ben tuvalet.
Okuldan kaçmak istiyorum. Yeter artık.
Benim bir fikrim var.
Ha.
Şimdi bu müdürün odasına gideceğiz, tamam mıyız?
Evet.
Ya ay, okul bitince gideceğiz yine. Önceki bölümde olduğu gibi. Önceki bölümde asil yapmıştık ama bu bölümde sen yapabiliriz. Şimdi oraya gideceğiz. Ve oradaki müdürü oyalayacağız. O müdür çıkmadan önce okuldan. Sonra da işte o müdürü hep böyle konuşarak oyalayacağız. Sonra Asil de arkadan gelecek. Asil de gidecek. Yeni bir müdür bulacak, tamam mı? Ya yine derse gidiyoruz. Hayır ya.
Ah, hocam çok sıkıştım. Tuvalete gidebilir miyim?
Ben de çok sıkıştım. Ben de gidebilir miyim?
İkiniz de nasıl aynı anda tuvalete geliyor evladım?
Ya bilmiyorum, onu bağırsaklarımıza sorun.
Tamam hadi gidin ama hemen gelin. Yürüyemiyorum. Çok tuvaletim var.
Ya oğlum gitsene, çok mu zor ya?
Yaz bak popana popana vuruyorum.
Çok tuvaletim var. Ah.
Hadi git abi.
Ah.
Hadi hızlı hızlı. Hadi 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 hadi.
Kapıyı kapat.
Tuvalet neredeydi? Ha, tuvalet şuradaydı. İlk ben gireceğim. Hayır git çık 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 buradan. İlk ben gireceğim.
Aa, çıkacağım dur.
Heh, tamam.
Oğlum kapıyı kapat. Tamam hocam.
Ah. Tamam Yağız gelebilirsin, bitti.
Tamam geliyorum. Ben de şurada bir yapayım. Ha.
Yağız ay koktu ya. Kazanın içine saklanmıştım. Vallahi kokuttum. Yağız müdürün odasına gitmeliyiz.
Tamam.
Ona bir şeyler yapmalıyız.
Tamam. Hadi gidelim.
Onu bu okuldan çıkaracağız hadi. Tamam.
Hadi bekle
Onu bırak ilk önce dur. Onu şimdi bak ben sana başka bir müdür bulabiliriz dedim ya. Ama bulamayız aslında. Başka bir müdürün hafızası silinmişti.
Ne?
Ne yapacağız ki?
Dur. Dur orada.
Öf ya, bir sigara içmek için gideyim. Oh, iyi geldi ya.
Müdür sigara içmeye gitti. Şimdi onun gel gel gel, çabuk çabuk tuzak kurmamız lazım. Ben yine demir kazmamı geçireceğim onun kafasına, tamam mı?
Tamam. Hadi.
Onu da hafızası silmesi lazım.
Hadi gelmesini bekleyelim şimdi.
Ya ilk önce hayır okuldan kaçalım bence. Ona ben vurayım bundan sonra o bizi kovalasın, okuldan kaçalım. Sonra onu da hapishaneye götürelim. Sonra onu oraya sıkıştıralım, tamam mı? Hoca.
Ama başka bir müdür nasıl bulacağız?
Bulmayacağız. Başka bir müdür rastgele gelecek. Geldi geldi geldi.
O da kilitlenmiş ya. Nasıl olur bu? Of, bekle ya. Mikrofonu müdür yardımcısından isteyeyim.
Müdür yardımcısından anahtar isteyecek. Burayı açabilmek için.
Tamam ben bekliyorum.
Açayım.
Aa! Müdür bey. Hadi beni kovalayın müdür bey. Müdür bey bak ben kaşınıyorum müdür bey. Kovalayın beni hadi. Sinirlenmediniz mi? Aa, kovalıyor beni. Kovalıyor beni. Hadi beni yakalayın, bakın okuldan kaçıyorum. Yakalayın beni hadi. Kaç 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 kaç. Kaç. Arkadaşlar beni yakalayamayacak. O kadar yaşlı yaşlı ya. Ben gencecik çocuğum.
Neyse. Kaçsın, güvenliğe haber veririm.
Güvenliğim haber verecek. Eyvah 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 eyvah. Geri getirmem lazım onu. Hayır.
Git buradan! Çabuk git! Pis müdür!
Ne yapıyorsun sen?
Git buradan!
Müdüre kötü mü davrandığını sanıyorsun?
Git buradan!
Sen ne biçim müdürsün lan?
Bu okul senin değil!
Okulu ben yönetiyorum.
Ah!
Hatice Hanım, bunlar bizim okulumuz.
Hayır! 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 Müdür yardımcısı odada yok! Çok şükür! Çok Çok şükür. Aa!
Serhat Hocam'ın yanına
Seni bu odada
Seni
gitmeliyim.
istemiyoruz.
bayılacağız hadi.
Serhat Hocam'ın yanına gitmem lazım.
Seni bu okulda istemiyoruz.
Serhat Hocam! Serhat Hocam!
Seni bu okulda istemiyoruz.
Serhat Hocam! Ah, Serhat Hocam! Serhat Hocam! Ah, ah, ah!
Hayır.
Oğlum!
Hocam hiçbir şey görmüyorsunuz şu an. Aa, aa.
Aa, git.
Bayıldı.
Oğlum. Ne yaptın sen?
Biz en iyisi gidelim.
Gelin lan buraya.
Ay kaç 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 kaç.
Tutarak tutacağım sizi. Gelin. Gelin. Hayır. Geliyorlar.
Geliyor.
Gelin oğlum buraya!
Serhat Hoca geliyor.
Orada!
Koş.
Sana beni çabuk ver bunu!
Koş koş koş.
Çabuk onu ver!
Git buradan Serhat Hoca.
Kaç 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 kaç.
Git. Git buradan. Hayır. Öldürecek beni. Katil var. Katil var.
Hayır geliyor. Serhat Hoca geliyor.
Katil var.
Allah kaç. Evime kaçız. Evime kaç. Evime kaç.
Katil var.
Evime gel Yağız, evime gel.
Hocam katil var. Katil var. Yardım edin. Katil var.
Kaç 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 kaç.
Katil var. Yardım edin. Aa!
Hayır oğlum kapıyı kırdı seni.
Ölüyorum. Gidin. Gidin. Gidin buradan.
Git.
Gidin.
Demir kazmayla kafana vuracağım.
Gitmenin tadına bakın.
Git bu evden. Git bu evden.
Yağız çık dışarıya. Yağız dışarı çık. Yağız dışarı çık.
Geliyorum. Hayır.
Yağız dışarı kaç.
Aa, aa, aa.
Ha.
Aa, koş. Koş.
Aa, Yağız yakalayacak beni de.
Git buradan.
Dur şu eve gidelim.
Sen kendine ne sanıyorsun hocama vurursun?
Hayır.
Yağız gel buraya.
Eski evim. Koş. Koş.
Yağız seni eski ev hala nasıl hadi bakayım.
Koş.
Ya oğlum ya.
Hayır. Girip duruyor. Ah.
Hayır! Evi kilitlediler!
Biz tutuyoruz aslında. Hadi.
Lan! Lan onlar tutuyor!
Evet biz kapıyı tutuyoruz. Ve sen buradan çıkamayacaksın.
Aa, kapıyı kıracağım!
Hayır kırıyor.
Aa!
Aa, kıramıyor.
Nasıl?
Hadi kırıyor. Hayır.
Aa, gelin!
Kırdı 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 kırdı.
Gelin buraya!
Kırdı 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 kırdı.
Koş benim evime koş. Benim evime koş.
Ben kendi evime koşuyorum valla. Oh. Kilitledim.
Hayır. Arda'nın evim.
Diğeri nerede? Gel buraya!
Evime gel.
Geliyorum.
Evime gel.
Hayır.
Koş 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 koş.
Gelin! Aa, yoruldum.
Ben kapıyı açtım.
Hayır, hayır yoruldum.
Aa, kilitli.
Yoruldum. Aa, hayır.
Aa!
Yoruldum.
Kilitledik.
Aa, bu kapı dayanıklı değil mi?
Aa, evet tamam. Bu kapıyı kıramazsın dostum. Bambu kapı bu. Bu bambu kapı kıramazsın.
Sabah olmuş, kurtulduk okuldan.
Ya, uykum geldi ya.
Acaba Asil şu an ne yapıyordur?
Bilmiyorum, okul bitti diye Asil evine gitmiştir herhalde. Öyle tahmin ediyorum.
Tamam. Evet. Şimdi... Aha.
Of ya, sigaram bitti. Neyse.
Serhat Hoca.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Serhat Hoca.
Dur, dur. Hayır, hayır, hayır,
Serhat Hoca.
Git buradan.
hayır. Koşamıyorum.
Hayır.
Tabii koşamazsın.
Sallıyor.
Aa, hayır, burada birini öldürüyorlar.
Tamam. Serhat Hoca'yı da bayılttık. İşler çok iyi gidiyor.
Aa, burada biri var. Burada biri var. Hayır. Onu öldürmemiz lazım.
Neden?
O gördü çünkü her şeyi.
Biz öldürmedik ki. Serhat Hoca'yı bayılttık.
Ama bayılmak da suç. Çabuk polise. Aa, yapma. Yapma. Aa.
Tamam.
Oh.
Çok iyi. Şimdi hepsinin bedenlerini oraya götürmemiz lazım. Hapishaneye götüreceğiz, tamam.
Ama köylünün bir suçu yok. Köylüyü götürmeyelim.
Evet, köylü geri uyansın sonra, tamam mı? Polis bey.
Evet.
Ya polis abi.
Evet.
Sizin neden gözünüz morarmış?
Boş verin. Çok çalıştığım içindir o.
Fırsat bu fırsat.
Hayır.
Evet, ne yapmışlar?
Polis bey, biz bunları hapis attık çünkü.
Evet, ne yapmışlar?
Oğlum, oğlum beni çıkarın buradan lütfen.
Şimdi ilk olarak şu kel olan var ya, şu kel olan.
Bakın, sakin olun lütfen.
Lütfen çıkarın beni buradan.
Sakin olun.
Bu kel olan, polis bey, bu kel olan ne yaptı söyleyeyim mi?
Evet.
Bu kel olan bir okul müdürüydü ama öyle bir okul müdürü değil. Biz akşama kadar okulda kalmamız gibi garip garip kurallar yaptı.
Öyle mi müdür bey?
Tabii ki yalan.
Evet öyle.
Ama hiç inandırıcı gelmiyor bana.
Biraz vodka içeyim.
Müdür bey, bakın burada hiçbir şey içemezsiniz. Çabuk onu bana verin. Çabuk. Evet, peki diğeri ne yaptı şuradaki?
Ha, şu olan.
Başım dönüyor.
O da bir öğretmendi ama o bizi öldürmeye çalıştı.
He, tamam. O zaman siz hapiste kalacaksınız.
Neden böyle garip
Hay bay bay, siz hapistesiniz.
Hadi gelin.
dönüyor etraf?
Size 50 yıl boyunca hapis cezası veriyorum.
50 yıl hapis.
Etraf neden böyle?
Size 50 yıl boyunca hapis cezası veriyorum. Neyse, ben artık işime gidiyorum. Neyse, hadi. Hadi gel, buradan gidebiliriz artık. Bunlar 50 yıl boyunca hapiste durabilir.
Anne.
Gel buraya, onlar sana saldırabilir. Gel. Hadi gel. Delikanlı gel.
Hayır, kapıyı kıracak.
Hey, ne yapıyorsun sen?
Tamam. Kırmaya çalışıyor.
Ne yapıyorsunuz? Bakın, ölene kadar hapis cezası tutarım.
Bu sopayla diğer taraftan kapıyı açacağım.
Bakın, artık yeter.
Kapıyı bana açın.
Artık yeter. Şöyle bir şey yapacağım artık.
Bıktırdınız beni.
Bana yeni vodka ver. İçmek istiyorum. Vodka ver bana.
Hayır, hiçbir şey veremem.
Oh, şu sandığa bakayım. Burada bir şey yok. Ekmek var.
Artık böyle kalacaksınız.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Lütfen.
Polis. Ay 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 yapmayın. Bir dakika, şurası açıkta olsun. Polis bana bir şey var. Okla yay ver.
Ok ve yay mı vereyim?
Evet.
Tamamdır, veriyorum.
Lütfen bana okla yay verin. Sizde var mı?
Alın. Durun.
Tam bir dakika, bir şey seçeceğim. Bence o Serhat Hoca hiç gerçek değil. Çünkü şu ana kadar hiç konuşmadı. Bence o gerçek değil. Yay?
Hayır, ben gerçeğim oğlum.
O gerçek değil bence. Yay ver bir bana.
O zaman nasıl konuşayım?
Tamamdır, veriyorum.
Polis bey, bizi buradan çıkarın.
Ah, işte bu.
Lan müdür kaçtı.
Ah, başım dönüyor.
Bir dakika.
Neyse, müdür beyi hapse atarız.
Bu gerçek. <clears throat> Bu sadece bir kostüm giyen bir hırsız.
Ne diyorsunuz siz?
Kafasına bak. O bir suçluymuş sadece. Serhat Hoca şey giymiş. Bakın. Kostümü de orada duruyor.
Ne?
Evet bak. Serhat Hoca kafası yerde.
Nasıl? Nasıl?
Bak işte bayağı orada. O bir suçluymuş.
Hemen bir içeri girip bakmam lazım. Eyvahlar olsun, eyvahlar olsun.
Yani Serhat Hoca'nın bir suçu yokmuş. O sadece bir hırsızmış.
Tamamdır.
Aa, burada durabilirim.
Ya bu sana polis bey size de bir iş çıktı ama şu müdür beyi yakalamasınız gerçekten. Onun okula geri dönmemesi lazım.
Tamam. Zaten öyle vodka içerek okula geri dönemez ki.
Öğrenciye işkence çektiriyor. Tamam hadi bay bay.
Görüşürüz delikanlı.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Tam yakaladık şimdi suçluyu arkadaşlar. Değil mi polis amca? Ya polis amca demiş, polis abi.
Evet. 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 Artık buradan kaçamam.
Biraz yaşlı gözüküyorsunuz gözünüzden. Müdür bey de artık alkol içmiş.
Artık buradan kaçamazsınız. Evet.
Şurada.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Bitti. İkinci bölüm bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay.
Görüşürüz.